İsrail merkezli bir şirket tarafından üretilen Pegasus isimli casus yazılım tek bir tıklama bile gerektirmeden telefonlara sızabiliyor. Yazılım telefon kullanıcısının mikrofon ve kamerasını bile kontrol edebiliyor.
WhatsApp'ın tartışmalara yol açan yeni güncellemesi casus yazılımları da yeniden gündeme getirdi. İsrail merkezli NSO grubunun Pegasus olarak da bilinen casus yazılımla çok sayıda gazeteci, avukat ve insan hakları savunucusunun telefonunu hacklediği ortaya çıkmıştı. Peki casus yazılım nasıl çalışıyor? Yazılım sayesinde telefon kullanıcısının kişisel bilgileriyle konumu izlenip mikrofon ve kamerası kontrol ediliyor. Üstelik yazılımın devreye girmesi için telefon sahibinin herhangi bir linke tıklamasına bile gerek yok. Gönderilen tek bir mesajla casus yazılım otomatik olarak telefona yükleniyor. Son olarak Katar merkezli El Cezire kanalında çalışan gazetecilerin telefonlarına bu programla sızıldığı tespit edilmişti. İsrailli NSO Grup şirketi ise yazılımın devletler tarafından sadece yasa dışı faaliyet yürüten kişileri dinlemek için kullanıldığını ileri sürüyor.
המחלה. אלה רסיסי הרוק.
2019'da WhatsApp, 1400 kişinin telefonlarına hedef alan siber saldırılar nedeniyle NSO gruba dava açmıştı. Uluslararası Af Örgütü de açtığı davada İsrail Savunma Bakanlığı'ndan şirketin yazılım ihracatı ruhsatını iptal etmesini istemişti.